Günaydın güzel insanlar. Herkese merhabalar. Kızlarla eşim Gazipaşa'dan geldiler. Ee, bana birkaç dakikalık video daha gönderdiler Gazipaşa'da son günlerinden. İki gün kadar kaldılar orada. Tabii ki ben bunların hepsini e, hemen ertesi gün yayınlayamıyorum. Çünkü birkaç günlük, birkaç günde birkaç dakika ya da anca işte on beş yirmi dakika videolar çekip sizlerle paylaşıyorum. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim e, bir şey daha var. Otelde yapacağız. Domuz pişireceğiz. Bütün domuz. Daha önce ben pişirmedim. Arkadaşlar da pişirmemiş. Hep beraber bakalım o domuzu nasıl pişireceğiz. Çok merak ediyorum. Bize birazcık ister istemez itici geliyor. Bulgar müşterilerimiz çok. Biz Bulgar yemekleri yemek istiyoruz dediler. Biz de onlara e, kapuska, patlıcan musakka, değil mi ustacığım?
Evet.
Domuz.
Bütün domuz istemişler.
Bütün domuz istemişler.
Musakka bir de dolma istediler. Onların
Evet.
O yemeklerden yapacağız.
Evet.
Ee, sizlerle ilk önce şöyle domuzumuzun pişmemiş olan halini, daha sonra da pişmiş olan halini göstereceğim.
Yaparken fazla mutlu değiliz, onu da bilin isteriz.
<laughs> Aynen öyle. Yaparken hiç mutlu değiliz. <laughs> Bir de piştikten sonra görelim nasıl bir şey olacak.
Ya bir dur ya.
Domuzumuzu ilk önce hazırlamış olduğumuz sosla güzelce her yerini buluyoruz.
Gerçekten isteyerek ve severek yapmıyoruz bunu. Ama mecburuz. İlk defa domuz yemeği yapıyorum.
Evet.
Kuzunun, dananın her şeyini yaptım ama domuz ilk defa.
İlk defa aynen. Domuzu biz ilk defa işliyoruz burada. Domuzumuzu önce yağlı kağıt, daha sonra folyoyla sardık. Şimdi yüz altmış derecede artık iki üç saat pişecek. Pişesiye kadar fırında duracak.
Her yerde açtım bak. Şifre açtım.
Günaydın herkese. Şöyle gelmişken Gazipaşa'yı size bahçeyi bir göstereyim dedik. Her geldiğimizde gösteriyoruz. Şöyle annemi gördüm. Şöyle bir bakayım bir. Şurada tavuklara salata yapıyor. Bir gideyim yanına. Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Ne yapıyorsun?
Tavuklarımı besleyen yarın şey demeyeyim. Çoklu topladım bu yaprağı. Bülütlerim var on tane. Ay, o kadar güzelleşti ki. E, on tane aldım, onu da büyüdü.
Tavuk dedim mi yüzü güler.
Şimdi bunları artık artık ye, yeşillik olunca, sıcak olunca böyle artık.
Arkana geldi tavuklar.
O gelir gelir evvel kovayı görünce her yere koşar. Yemek aldım mıydı? <laughs> Yere gelirse arkama gelirler. Şimdi ötekilerin haberi yok. <laughs> Tavuklarım bana bağlı.
Senin onlar için bir şey yaptığını biliyor.
Ne dedin oğlum?
Senin diyorum tavuklar için bir şey yaptığını tavuklar biliyor.
Biliyor, bilmem mi? Sabah kovayı aldım da hepsi buradaydı. Dokuz tane tavuk var. Biri kırk. Öte şey, hepsi yanımdaydı da şimdi öyle bir gitti mi de dağılmışlar. Beniyle gezilerler bahçede. <laughs> Civcivlerimi gördün benim.
Bir bakayım bir.
Oo, çok güzel.
Tamam bakalım.
Baban yaylaya götürmem diyor. Yaylaya gideceğiz bayramdan sonra. Elime diyor, tavuklar götürsen yaylaya götürmem diyor. Ya bir anda götürüp gel, gel ben tavuksuz gitmem.
Hiç durmuyor babam. Hani civcivler?
Gel gel göstereceğim.
Kaç tane var?
On tane
Ver bakalım salatasını. Dışarıya salmıyor musun bunları?
saldım yok.
Neden?
Kedi yeri diyor.
Kedi yemez ya o kadar.
Evet, yok.
Annemin tavukları, civcivleri çoğalıyor.
Kediden korkumdan salmayayım.
Bir şey yapmaz kedi aslında. Kaç? on tane mi dedi? Hepsi de aynı renk. Gel gel. Kaçma bırak. Başka bir şey verecek mi?
Yok başka. Yumurta da.
Hayır, tavukların üzerine geldi ot.
Bu kurtarmış.
Yumurta koyalım altına.
Yumurta mı bu yumurtamaz ki. Nasıl bu böyle bu paketin altına getiriyorum da.
Babam hiç durmuyor orada.
Onu
Çocuklar çok güzel eğleniyor. Bugün gitmeden önce bir denize girelim dedik. Ecrin! Ne yapıyorsunuz? Batu! Atla bakalım bir simidi çıkar da atla. Gir suya.
Dalga var. Biraz dalga var. Bunlar da tam oynayacak.
Yes. Direkt basmadı. doksan beş. Abi sen seksen üç.
Ama ben yine winner değilim. Neyse. dört puan yine Ecrin geçmiş. Oh. Oh oh aldı bu.
Bir puan var aramızda.
Olsun.
Ben yine en iyi değilim. Ya gene mi bu ya? Bu ne ya?
Elinde mi?
Neyse ben bunu bir şey bir kapıyorum.
Ona kaç? kaç ona kaç?
Ben bunu-
Üstüne gidiyorum ya. Beni heyecanlandırıyorsunuz. Neyse hepimizi zorladı zaten.
Ben bunu almıştım herkese tarafından.
Elin bir
Yes! Ceren'i yeniyorum.
Oo,
Ben sizi yeniyorum. Ee, aynı puanı aldık işte biz.
Kim sonuncu?
Taş kağıt makas yapın.
Evet, siz ikiniz çıkıyorsunuz.
Ceren dokuz
Hayır, Ceren altı.
Ben altıyım.
Altı değil, sana göre bu.
Ha, evet dokuzmuşum. Siz ikiniz çıkıyorsunuz.
Bu tarafında değil. Niye o? Ay tatlım.
Gideceğiz anne şimdi biz.
Evet, şimdi yola çıkacağız.
Ee, araç, ara, şey yaparız, haberleşiriz.
Oldu tatlı oğlum. Hadi.
Ee, görüşürüz, şey yaparız.
Güle güle gelirsiniz.
Bayramda geliriz yine.
Gelir tatlım gelir. Siz gelin. Sen.
Merhabalar güzel insanlar.
Merhaba.
Herkese. Dünden konuştuk Nuray'la biz beraber. Dedik ki bugün erken çıkarsak şöyle bir sahile gidelim dedik. O eve eve geldi. Hep eve, geldi.
Eve geldi.
Hep değil mi? Evet, artık evimiz orası.
Evimiz ama orası
Öyle konuşuyoruz. Yani evimiz diyoruz biz oraya artık. Ee, Nuray geldi tabii ki. O benden daha erken gelip daha geç çıkıyor. Bunu her zaman söylüyorum. Gerçi artık sizler de öğrendiniz. O bir, bir buçuk saat kadar uyudu. Ben geldim. Ama bu arada e, o eve gelirken öyle bir yağmur yağdı ki geldikten sonra mı yağdı?
Geldikten sonra yağdı.
Evet.
Aynen.
Biz iş yerinde çalışırken
bardaktan değil bildiğin sürahiden falan boşanır gibi oldu.
Aynen öyle ya, aynen.
Şokur şokur şokur.
Emre bana dedi gördün Mustafa dedi dışarıda öyle bir yağmur var dedi. Şöyle hemen çıktım bir baktım eyvah dedim ya. Ne güzel dedim bugün biz Nuray'la dedim sahile gidecektik. Gene kaldı dedim. Çünkü bazen denk gelmiyor. Ya geç çıkıyoruz ya hava yağmurlu oluyor. Bugün çok güzeldi. O saatlerde tam gitmeyi düşündüğümüz saatlerde güneşliydi. Yağmur yağınca benim bütün hayaller suya düştü. Ama şimdi hava gene güzel. Ee, sahile doğru gideceğiz. İnanın sahile geldiğimizden beri bir ilk Yürüdük değil mi şöyle?
Bak evet biraz yürümüştük o zaman gördük.
Birazcık yürümüştük. O zaman bir tesadüfen gittik. Oranın sahili de zaten güzel değil. Bir de temiz de değildi orası. Nedense. Ama bizim otelin sahiline doğru gideceğiz şimdi. Nuray'la beraber ilk defa gidiyoruz.
Evet ben de ben de bugün denize girmeyi planlıyordum ama <laughs> elimizde patladı.
Evet. Yani her yok zaten. <laughs> Aynen öyle. Hava güneşli olsaydı girmeyi düşünüyorduk. Hatta Nuray'ın çantasına birer üst uzun kollu aldık. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü buranın havası çok değişken. Antalya'nın havası da öyledir, bilir misin? Bir gün sabah kalkarsın şakır şakır ha, yağmur yağar.
Saatlik değişir Antalya ama ama
Öğlenden sonra güneş açar. Akşam tekrar yağmur yağar.
şey Antalya yazdır. Burada yaz yok.
Yok, yok.
Sıcak değil.
Evet.
Üşüyoruz hala.
Biz üşüyoruz, hala üşüyoruz. Soğuk burası. Halbuki aslında Türkiye ile yani Antalya ile iklimi hemen hemen aynı diyorlar da gerçi Türkiye'nin her yerinde, her şehrinde iklim aynı değil ki.
Yok yok.
Aynı olsun. Değişik yani Antalya demek istemiştim aslında ama Antalya'yı ben de özledim.
Özledim ben Antalya'yı.
Kızlar Gazipaşa'ya gittiler bu arada. Gene bana tek tek böyle kısa kısa görüntüler attılar. Onları sizlere e, konuşmamdan önce böyle yayınladım. Gördünüz oraları, Gazipaşa sahilindeler. Kayınvalidemi gördünüz. Özleşiyorlar. Hepsi bir arada beraberlerdi. Kurban Bayramı'nda tekrar gidecekler. Gene öyle kalabalık bir ortam. Gene cümbüş, cümbür cemaat orada olacaklar. Kızlar için çok iyi oluyor. Orada ee, hem Gazipaşa'da hem köyde kalabalık ortamda oldukları zaman günleri daha güzel, daha böyle iyi geçiyor onlar için. Köpeğin güzelliğine bakar mısın? Maşallah. Bak bak şöyle. Merhaba. Nasıl bakıyor bize? Merhaba. Şey, elimdeki kamerayı görünce böyle şaşkın şaşkın baktı çocuk. Sol tarafta bizim çalıştığımız otel var. Ee, şu karşı tarafta görmüş olduğunuz merdivenlerden de girişi var. Çoğu zaman oradan giriş çıkış yapıyoruz biz. Bu arada da e, Nuray'la hep iddialaşıyoruz. Nuray diyor ki yok diyor burada sahil diyor. Ben diyorum var diyor. Bak bu yol işte Nuray. Burası sahile çıkıyor. Buradan.
Güzel yer keşfetmişiz.
Evet. Ama bu yolu ben çok seviyorum ya. Böyle sabah geldiğim zaman bir de şu o marketin olduğu yer var ya.
Hı hı.
O arada mesela hep güllerle dolu. Çok hoşuma gidiyor. İki tarafı da yeşillikli. Ağaçlar, çiçekler, böcekler. Bir de martılar böyle <laughs> ötüyor.
Ah müziğe bak.
<laughs> Bu müzik sesi bizim otelden mi geliyor acaba? Olabilir mi? En yakın bizim otel var. Çalıştığımız.
Fikrim yok ama müzik istiyorum. Bangır bangır.
Ama müzik... Evet. Nuraycığım böyle bir saat kadar uyuyunca iyice kendine gelmiş. Müzik sesi duydu mu duramıyor yerinde. Geçen gün çocukların topu kaçmıştı. Bak o sağ bu sağymış.
Ha, atamadığım top evet.
Bayağı da büyükmüş. Atamadığın top buradan.
<laughs>
<laughs> Topa doğru. Atamadığın top. Ama bayağı da yüksek baksana. Demirler. Oradan buraya.
Söyleyebilirsin.
Yok canım. Çok utanırım.
Çok utanırım. Şarkı söylüyordu. Devam et dedim. Hemen çekim yapacağım mı dedi. Söyle, sıkıntı yok. Ama utanırım dedi sonra. Utanma Nuray.
E, sabah mutfakta yaptık ya.
Söyleyebilirsin. Evet, sabah mutfakta yapmıştık değil mi? Güzeldi o.
Instagram'a da attık.
Aynen, aynen. Sahil.
Ha bak şezlonglar varmış işte.
Evet. Şenzoklar burası bizim çalıştığımız otelin plajı. Şenzokları bunlar.
Hmm.
Tabii bak şuradan bir yerden girişi var. Bu demek.
Güzelmiş.
Zaten restoran hemen şu ağaçların arkasında ya.
Evet.
Geçen gün gelmiştik ama tabii buraya kadar çıkmadık hiç.
Ya olmadı biz şeyleri alalım öğle arası. Sen
Neyi?
mayaları girer çıkarız.
Ha öyle. <laughs> Yemek saati molasında yarım saat denize girer çıkarız, olmaz mı?
Yani ben eve gidiyorum da sonrasında sen devam edersin.
<laughs> Ben nasıl devam edeceğim? Ben saatim daha uzun senden sonra. Tabii ki sahilde, plajda şu anda kimse yok. Yağmur yağdığı için kimse kalmamış. Burayı neden böyle yapmışlar acaba? Ee, korkuluk gibi yani şeylerle, tellerle çevirmişler.
Bilmem.
Bir şeyler yazıyor ama. Gerçi buralarda olan arkadaşlar belki bilirler, bize söylerler neden böyle olduğunu. Yalnız yosunlar var bak. Ay, yosunluymuş burası. Kuzum. Burada da denize girmek nasip olacak mı bakalım? Biz hala üşüyoruz. Gerçi girenler var ama ee, tahminimize göre ya da söylenenlere duyduğumuza göre evet.
Gel sana kahve ısmarlayayım kayalıkların ucunda.
Tamam. Burası Temmuz ayından sonra ısınıyormuş. Temmuz'un ortalarına doğru. Öyle duydum ben. Hmm. Yalnız ağır bir yosun kokusu var. Farkında mısın? Çok yani e, koku var, böyle ağır bir yosun kokusu var burada. E o zaman bu denizin içi de böyle yosunludur Nuray. Deniz içi o kadar çok yosunluysa ben giremem. Gıdıklanırım böyle. Hemen şöyle şu uç kısma doğru gidip Nuray'la beraber orada kahvemizi içeceğiz. Fotoğraflarımızı da çekineceğiz. Burası güzel. Ay Nuray, karşıya bak. Dağın dibinde deniz. Ne güzel gözüküyor.
İskeleye yürürüz birazdan.
Yeşille mavinin buluştuğu yer. Ne?
İskeleye kadar yürürüz.
Yürüyelim. İskeleye kadar yürüyelim, tamam.
Ama bir kahvemizi içelim ondan sonra.
Evet evet, kahvemizi içelim.
Esiyor.
Esiyor ya, evet esmeye başladı. İyi ki uzun kollarımızı yanımıza almışız. Gel bakalım buralara denizin içine düşmeden şuralarda fotoğraflarımızı çekinelim Nuray.
Kaplumbağa gibi duruyoruz orada buradan.
<laughs> Değil mi? Şurada arada e, deniz deniz kabukları vardı iki tane.
Ne yapıyorsun? Daha mı alacağım? Ya hadi bırak.
Tamam tamam. Şöyle hemen iki taneydi zaten, ikisini de aldım. Ama aralarda yengeçler var. Önce Nuray'a dedim alır mısın dedim. Alırım dedi ama o fotoğraf çekiniyordu. Daha sonra dayanamadım, ben aldım. İki tane benim kızlar deniz kabuklarını çok seviyorlar.
Yengeç görürsen bana söyle.
Yengeç görürsem Nuray da fotoğrafını çekmeyi düşünüyor. Böyle daha biz oturamadık. Daha nereye gitsek diyor Nuray. Ne tarafa <laughs> doğru otursak. Ama şurada bir yerlere oturalım ya. Artık uç kısımda, böyle uç kısımda.
Nerede? Bebeğim orası ıslak. Oraya oturamayız.
Çok mu ıslak? Ha, tamam.
Buraya bir yere oturabiliriz ancak.
Buraya oturalım.
Oy.
Yengeç bir tane gördüm. Başka göremedim Nuray.
Kayık.
Yavaş yavaş. Aman aman tut elimi tut. Heh. Bakalım. E, o zaman bak burası kuru. Ya buraya oturalım ya da oraya.
Orada olur, burada olur.
Nereye istersen oraya şöyle güzelce bir kahvemizi içelim.
Fark etmez.
Fotoğraf çekeyim mi seni?
Hadi çek.
Güzel bir gün batımına denk geldik. Fotoğraflarımızı çekindik. <laughs> Nuray da söylene söylene gidiyor da. Kahvemizi de içtik. Güneşimiz battı ama bize çok iyi geldi bu. Şurada belki yarım saat kırk dakika kadar oturduk, muhabbet ettik Nuray'la. Çok iyi oldu. O telefondan müzikler açtı, böyle dinledik. Ay, şimdi şöyle sahil kenarında bir iki fotoğraf çekinelim dedi Nuray. Ee, ben de hem kenarlara bakacağım. Sizlerle beraber de göreceğiz. Yalnız çok yosunlu ya. Biraz önce de dediğim, dediğim gibi yani ağır bir koku var burada. Yani bu taşlarda var genelde zaten. Bir hemen sizlere şöyle ilerleri de gösteriyorum. Hop. Nereye gidiyorum? Arkadaşlara e, denizi biraz daha yakından gösteriyorum. O da fotoğraf çekineceğiz ya. Acele ediyor biraz Nuray. Ay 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 ay. Islanıyordum.
Sahili böyle. Denizi içi nasıl bilmiyorum, su nasıl onu da bilmiyorum. Soğuk. Şu yeşil şeyler e, yosun büyük ihtimalle. Burada da var. Şöyle sizlere de yakından göstereyim. Sahil boyunca böyle yosun mu yaprak mı artık ağaç yaprakları gibi kenarlarda var bir sürü. Nuray hazırlanıyor. Giderken çekinelim denizin kenarında fotoğrafı dedi. <laughs> Ayakkabılarını çıkardı, ayaklarım üşür yoksa diyor. Hazır mısın?
Hazırım. Çok hazırım.
Çok hazırsın. Ben de böyle bir ayağımı değdirmek istiyorum aslında. Tamam.
Böyle bağlarsam açamam.
Sen onu neden bağladın? Ha tamam, fotoğraf çekineceğiz ya, ayakkabısını hazırla. Ay Nuray çok seviyor. Fotoğraf çekinirken de böyle çok dikkat ediyor Nuray. Nuray'ın fotoğrafları çekerken ayaklarımız ıslandı. Hatta üstümüz başımız şöyle kum oldu. Ben de ayağımı geçen gün şurasını kaşımıştım. Yara olmuş. Bayağı bir kaşındıydı orası. Ne olduysa artık.
Ama sen de hem eğlenmek istiyorsun hem kirlenmemek istiyorsun.
<laughs> Ay değil mi?
Kirlenmeden eğlenilmiyor ki.
Yok canım, kirlendik olacak o kadar. Ona bir lafım yok. Ama su, Allah, su çok ılıkmış ya. Hoşumuza gitti bizim. Tek sevmediğimiz yanı yosunlu olması. Ee, bu tarafta pek fazla <laughs> yosun yok ama dikkat et. <laughs> Nuray dikkat et. Arkadaşların çoğu buradaki denizin birden derinleştiğini söylüyorlar. Ee, Konyaaltı.
Zaten ben böyle gidemem. Çocukken boğulma tehlikesi atlattım. Ben hep böyle giderim.
<laughs> Yan yan.
<laughs> Yan yan.
Yan yan. Ama ben severim. Ben de iki sefer boğulma tehlikesi atlatmışım. Ee, ama hala açılmayı çok severim. Buralarda şey yok bak. Ee, duba yok. Gördün mü? Şöyle bir iki var ama komple yer, şey çevirmemişler hiç. Ay taşlar gördüm burada. Su ılıcıkmış ya Nuray. İnsanın giresi geliyor şimdi mesela.
Kesinlikle ama şu an girmeyelim tabii de.
Değil mi? Giremezsin. Evet.
Ama yarın girelim yağmur yağmazsa.
İnşallah. Buralarda taşlı bir alana geldik.
Şuraya kadar gidip dönebiliriz.
Dönelim. Evet. Buraları taşlı. Ay ayaklarım. Güzel. Buralarda yosunlar kesiliyor. Orası belki de e, kayalıklara yakın olduğu için belli bir yerde yosunlar var. Bu taraflarda pek yok. Oh. Çok iyi geldi. E, böyle bedenimiz de dinlendi. Nuray'la beraber kafamız da dinlendi. Azıcık böyle e, kafamızı dağıttık buralarda.
Çok iyi oldu. Bak ilk defa geldik. İnsan şimdi bir gelince bir daha bir daha gelesi geliyor mesela.
Ben her akşam kitabımı alır gelirim buraya.
Evet Nuray, sen ben gelmeden önce gelirsin buralara, dinlenirsin.
Sen de mecbur gelirsin.
Ben de mecbur gelirim.
<laughs>
<laughs> Ben genelde böyle direkt e, duş alıp yatıp uyumayı düşünen taraftardayım. Ama Nuray da bir o kadar gezip eğlenmek isteyen bayan.
Evet, yani her şey olmalı. Yoksa sadece iş olursa e, performans düşüyor bir noktadan sonra.
Olmaz. Düşer ya, evet. Şu anda bak biz e, evden çıkarken ben aslında hani sen dedin ya gidelim mi diye, bir iki gündür de böyle planını kuruyorduk, olmuyordu ama geldim mesela, çok iyi geldi bana da. Çok iyi geldi.
Gelmez mi hiç?
Ya şey, dışarıya ayağını adımını atasıya kadar aslında attıktan sonra bir rahatlama oluyor.
Sıla'nın dediği gibi kafa nereye biz oraya.
Heh, kafa nereye biz oraya, aynen aynen.
<laughs>
Ay ay ne güzel dalgalar. Oh oh oh. Yavaş Nuray'cığım. Yavaş Nuray.
Heyecan yaptım.
<laughs> Nuray çok heyecan yaptı. Ayağı birbirlerine dolaşıp duruyor.
Topraklandık ya, kuma basıyoruz. yirmi gündür ilk defa ayağım toprak gördü.
Ayağın değil mi? Evet, toprak gördün, ne güzel.
<laughs>
Ben de sizlere şöyle çalışmış olduğumuz oteli e, hemen ön taraftan da göstereyim. Sahil kısmı zaten sahile iç içe. Ne yapalım biz Nuray'la beraber artık Allah'ın izniyle kaçalım. Değil mi? Kaçalım mı?
Bye bye.
<laughs> Bugün de bir güzel videonun sonuna geldik. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar kabul olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ayağımda ayakkabılar var. Kusura bakmayın, el sallayamıyorum.